Merhaba arkadaşlar. Güçle ilgili bir soru var. Onu birlikte çözeceğiz. Sürtünmesiz yatay yolda 72 km bölü saatlik sabit hızla hareket etmekte olan 600 kilogram kütleli bir aracın şoförü frene basınca araç 10 saniyede duruyor. Buna göre aracı durduran yavaşlatıcı sistemin gücü kaç kilowattır? Evet. Şimdi arkadaşlar soruları çözerken öncelikle ne sorduğunu bilmemiz gerekiyor. Onun için burada dikkat edin. Soruda yani sistemin gücü kaç kilowatt saattir? Kilowattır onu soruyor. Yani gücü bulacağız. Daha sonra da kilowatta çevireceğiz. Şimdi öncelikle verilerimizin altını çizelim. Mesela ne var? Sistemin, aracın ilk hızı var. 72 km bölü saat. Aracın kütlesi verilmiş burada ve kaç saniyede durduğu verilmiş. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar gücün şöyle bir formülü vardı. P eşittir iş bölü zaman. Bakın dikkat edin, zaman var. 10 saniye olduğunu vermiş. Yani dolayısıyla bizim burada işi bulmamız gerekiyor. İşi bulup yerine koyduğumuz zaman gücü bulacağız. Şimdi işin de şöyle formülü vardı. V eşittir kuvvet çarpı yol. W eşittir kuvvet çarpı yol. Düz yolda yer değiştirmeyle yol aynı olduğu için bu şekilde de yazılabilir. Şimdi bakıyoruz burada kuvvet ve yolla ilgili herhangi bir ifade yok. O zaman başka bir formül bulmamız gerekiyor. Bir de işin şöyle bir formülü var arkadaşlar. İş eşittir enerjideki değişim. Yani sistemin son enerjisi eksi ilk enerjisinden de yine işi bulabiliriz. Şimdi dikkat edin soruya arkadaşlar. Aracın hareketli olduğu ve bir noktada durduğu söyleniyor. Hareketli cisimlerin ne enerjisi vardı? Kinetik enerjisi vardı. Dolayısıyla kinetik enerjisi eşittir. Bunun da formülünü bilmemiz lazım. 1 bölü 2 m v kare. Evet. Burada yerine koyarak ilk enerjisini, son enerjisini bulacağız. Enerjideki değişimden işi bulacağız ve en son güç formülüne koyarak gücü bulmaya çalışacağız. Yalnız burada bir dizi çeviriler var. Mesela 72 kilometre bölü saati öncelikle metre bölü saniyeye çevirmeniz gerekiyor. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar bunu? 72 kilometre bölü saat kaç metre bölü saniyedir? Kilometre bölü saat eşittir nokta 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 metre bölü saniye.
Bakın, bazı şeyleri ezberlememize gerek yok. Burada kilometreyi metreye çevireceğiz. Kilometreyi metreye çevirirken 1000 ile çarpıyoruz. 72 bin metre. Peki 1 saat kaç saniyedir? 3600 saniye. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Şu işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar 2 0 gitti. 720 bölü 36 20 metre bölü saniye oluyor. Dolayısıyla getiriyoruz. Kinetik enerjideki formülde yerine koyuyoruz. 1 bölü 2 M dediği kilogram, yani kütlesi 600 çarpı V kare, yani 20'nin karesi 400. 6 kere 4 24, 2'ye böldük 12. Yanına 1, 2, 3, 4 tane 0 koyuyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar 120 bin joule ilk enerjisi oluyor. Yani otomobilin ilk baştaki hızı 120 bin joule. Durduğu için kinetik enerjisi olmaz. Çünkü V'nin yerine 0 koyduğumuz zaman bu ifade 0 oluyor. Dolayısıyla son enerjisi de ne oluyor? 0 oluyor. O zaman tekrardan yazıyoruz. Diyoruz ki iş eşittir enerjideki değişim. Yani son enerji 0, ilk enerji 120 bin. İş güç enerjisi skaler olduğu için arkadaşlar eksisini almamıza gerek yok. Yani iş ne oluyor? 120 bin oluyor. 120 bin joule. Evet. Sona yaklaşıyoruz. Getirdik. Getiriyoruz. İlk başta yazdığımız P eşittir V bölü T formülüne yerlerine koyuyoruz. 120 bin bölü zaman kaçtı? 10 saniye. Sıfırlar gitti. Dolayısıyla 12 bin. 12 bin watt oluyor. Belki dikkat edeceğiz. Bakın son aşamaya özellikle çok dikkat edin. Çünkü 12 bin de var. 1200 de var. 12 de var. Bizden ne istiyordu arkadaşlar? Kaç kilowatt? Değil mi? Güç kaç kilowattır diye soruyor bizden. 12.000 watt eşittir 12 kilowatt. Yani wattı kilowatta çevirirken 1000'e bölmemiz gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız 12 kilowatt, yani A şıkkı.